Gökçek'i e, burada hani savundu. Sen Melih Gökçek'in adamısın, sen Melih Gökçek'e yalakalık yapıyorsun. Allah rızası için öyle bir şey algılamayın. Hani ben vicdanlı bir adamım. Hani ortada konuşan bir adamım. on gündür Melih Gökçek hiçbir yere çıkmıyor. on gündür Melih Gökçek'le ilgili <clears throat> C H P'li dediler, C H P'ye geçiyor dediler, e, Meral Akşener'e geçiyor dediler. on gündür. E, Tayyip Erdoğan'la ilgili önemli şeyler çıkaracak, AK Parti'yi kötüleyecek dediler. Dün kendisiyle telefonda konuştum. E, hepsine gülüp geçiyor sevgili seyirciler. Önümüzdeki günlerde Melih Gökçek de tabii istifasını e, verecek sevgili seyirciler. Direndiği mirendiği yok ama gazeteler Melih Gökçek'in istifa etse yemin ediyorum e, herkese kına dağıtacaklar. Özellikle Sözcü gazetesi. Yani Melih Gökçek'in istifa ettiği gün e, kına dağıtacak okuyucularına sevgili seyirciler. Şimdi burada diyor ki üç başkan dün de istifa etmedi. Şimdi arkadaşlar eğri oturalım doğru konuşalım. Bugün ülkemizin sorunu Melih Gökçek'in istifa edip etmemesi mi? Bugün ülkemizde sevgili seyirciler o kadar sıkıntılarımız var. Bugün insan sabah bir gazete alıyor değil mi? Bir gazeteyi biz niye alırız? Hani gazeteyi hani bilgi sahibi olmak için, ülkemizde ne var ne yok. Hani aydın insanlar okuruz. Ee, kendi fikirlerimizi, görüşlerimizi geliştiririz. Gazeteyi bundan dolayı alırız ve okuruz. Şimdi siz beni niye izliyorsunuz? Neden sabahın erken saatinde kalkıp Beyaz T V izliyorsunuz? Haberleri öğreniyorsunuz. Ülkemde ne var ne yok diye. Peki size soruyorum. Tekrar ediyorum, parantez açıyorum. Ben burada Melih Gökçek'in avukatı da değilim. Burada Melih Gökçek değil de başka bir belediye başkanı da olsa aynı tepkiyi gösterirdim. Şimdi ülkemizin tek sorunu belediye başkanlarının istifa etmemesi mi? Ülkemizin en büyük derdimiz bugün seksen milyon insan ya Melih Gökçek neden istifa etmiyor? Melih Gökçek kafa mı tutuyor Tayyip Erdoğan'a? Melih Gökçek C H P'ye mi geçecek? Ne oluyor? Yani bunu mu konuşuyoruz arkadaşlar? Eğer buysa ben özür diliyorum. Hani eğer buysa ben özür diliyorum.